Yeah man. Tuvalet. Anam.
Hadi beyler, birkaç kafatası kıralım.
Lan lan lan. Ne yapacağım? Tamam. Bu ne yapacağım? Binip götürsem. <laughs> Denize bıraksam kendimi. Oo, ne güzel bir araba. Arabamsı. Yaklaş, yaklaş. Aa, yeter.
Merhaba, Ömer Duman'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ben Cem, partime gelmiştiniz. Hatırladınız mı?
Evet, hatırladım.
Hı hı.
Ömer Bey, anlaşmanızda talihsiz olaylar olmuştu.
Aynen öyle.
Bilmeni isterim. Ben ve adamlarım bu konu hakkında araştırma yapıyoruz. Ve benimle konuşmak isterseniz yatımda bulabilirsiniz. Tamam mı? İyi günler bayım.
Tamam. İyi günler bayım. Size de iyi günler bayım. Aa, giyinmedim. Bu kıyafetle duramam. İç kıyafeti çünkü bu. La vida es una lente. Alatama dale. Ay, yorulduk yahu. Oh shift.
I nearly fell over.
La vida es una lente, toma o dale. La vida es una lente, hola toma o dale. Hadi. Let's go to the adam. Kaç tane mahlasın?
Golf macerası. Ay, en sevmediğim görev. Neyse.
Gel ve buraya park et evlat.
Neyse.
Şerefsiz babam hep derdi ki vakitsiz öten horozun başını keserler. Ama o herkesi kesiyordu. Biraz Kentucky ister misin?
Almayayım sağ ol.
Temiz bir beyin. Bunu sevdim.
İstemem, eksik kalsın.
Şimdi mülk meselesi sadece yüksek fiyatlı kağıtları imzalamak değildir. Pislik de var işin içinde. Ve bu pisliğe sahip çıkma isteği. Doğru mu evlat?
Aynen öyle.
Şimdi bu pislik için inatçı bir piçe ihtiyacım var. Sen onu ikna edebilecek birine benziyorsun.
İkna etmek benim işim.
Golf kulübünde bir adam var. Şu anda oradadır. Ve kapıdaki hıyar güvenlikler silahlara izin vermiyor. Git o herifin götüne golf sopasını sok. İşte burada. Üye kartını getirdim. Ve bir golfçü gibi giyinmen lazım.
Bu adam benim yeni arkadaşım. Daha önce hiç peruklu bir arkadaşım olmamıştı.
Neyi bir arkadaşım olmuştu?
Anlardan mısın kulağına dandek müzik.
Takılanlardan. E, merhaba. E, Waikiki'de tabii golf şeyi yok.
Bu ben miyim?
Güzel göt yavrum.
Kıyafeti. What the fuck? Ne salak adam. Ölen adamı da özlemişti ya.
Fit paralara mer yeri sen yine hit this. Bilmiyorsan sus, yaralara tuz bas, karalara ayak ile herkese kumpas kur bak uzaktan headshot. Zaten göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir
Şuraya girince ne oluyor lan? Bu son oyun olacak man. Şurayı merak ettim. Ne bura? Girilmiyor mu? Bak. Oo, girilmiyor. Yapılmış ve sonradan vazgeçilmiş olabilir mi? Olamaz mı? Olabilir. Ya ben bu görev, bu görev benim travmam, tamam mı? Ve travma sebebidir yani. Ve sevmiyorum bu görevi. Bu adamlar, bu korumaları hepsi peşime geliyor. <laughs> Bu korumalar peşime gelecek, ondan sonra uğraş dur bu adamlarla. Hiç sevmiyorum bu adamları. Buradan vuramam ki. Bunu çevireyim bari şöyle. Benim Ankiste, hu hu hu, Ankiste, hu hu hu.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Aa, geliyor. Kaç. Kaç lan. Nerede, nerede, nerede? Bu ne lan? Geliyorlar mı? Gelmiyorlar oğlum. Oynamak istemiyorum. Ben eve gitmek istiyorum. Gelmiyorlar. Burada bitti mi şimdi görev? Okay. <laughs> İzimi bu kadar çabuk kaybettirebilmek yani. <laughs> Ve korkumu gördünüz mü ama? Oğlum normalde bunlar çok kovalıyordu bizi. Yalancı mıyım? Allah, buraya kadar falan kovalamıyorlar mıydı? Gidip şu helikopter görevini devirelim ha. Yeah. Patlatıcı adam. Yani ben. Okay.
Bak şimdi evlat. Bir problemim var ve senin çözebileceğini düşündüm.
Ben mühendis değilim.
Hayır, daha çok imha etme yeteneklerinden bahsediyorum. Evet, şimdi planlandığı gibi bir gelişme bu. Ve bu, bizim ilgilendiğimiz binada bu.
Bu bina yolun ortasında ve sen o yolu açmak istiyorsun.
Çabuk kaptın olayı. Şehirden bir süreliğine uzaklaşacağım. Ve o bina yapısal inşaat sorunlarıyla karşılaşırsa ben de bir sivil...
Ve ben de bir sivil olarak buna çok sevineceğim. Ayrıca şehrin önemli bir alanını kurtarmış olacağım, öyle değil mi?
Senin gibi adamı daha nereden bulacağım ben?
Let's go. <laughs> Oh yeah yeah.
Kolay gelsin. Kendine bir bak.
Ee, bir şey diyeceğim. Bunu unuttum, nasıl yapacağım bakmam lazım. Şu tuşlarlaydı da. Zaman kaybı. Zaman kaybı. La la li la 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 la. La la li la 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 la. Hayır ya. Yandım. Yandım ay aman patlayacak.
Fuck you. Ne biçim kontroller. Kontroller beni üzdü. Çok yemin ederim burada ter döktüm yani. Bunu ilk de geçseydim zaten kendime ödüllendirirdim. Zaten İzmir sıcak.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bence de yaparım da çok telaş queen. Yürü yüreğim gidelim buralardan, aşk bizimle değil. Hadi gari. Geçemiyoruz değil mi? Hatırladım. Daha önce de üç kere falan denemiştim. Bir de bir tane bombanın yerini bulamamıştık. Arka tarafta mıydı? Üst katta mıydı? Onu hatırlamıyorum. İkinci katta. Tamam. Çok ayıp ya. Çok ayıp. Tamam. Şimdi yapıyorum. İzleyin. Yapıyorum, izle. Bir tane kız var ya, tarif veriyor öyle. Yapıyorum, izle. Lan. Dur daha. Bismillah. Hemen çarpmayalım. Helikopteri yelkovan yönüne döndürmek için E tuşuna basın diyor. Ne alaka? Oldu lan galiba o benim dediğim şey. Olmadı.
Ha siktir, bu ne?
Kanka. Aa! Niye yandan bakıyorum ben bu helikoptere? Aa, beynim dönüyor öyle olunca.
Bu da ne böyle? Az siktir. Hap içmeyi acil bırakmam lazım.
Şimdi bunun üstünde de vardı değil mi bir tane? Var mıydı? Hatırlamıyorum. Bakacağız. Evet var. Tamam. Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa. Gözünü seveyim şu tarafa.
Seni paramparça edeceğim.
Hadi lan oradan. Yürü. Bırak. Oldu. Devam. Çok inmek istemiyorum öyle. Anıları, acıları bir araya topla. Yak dök. Aşağı in. Götüne dikkat et. Pervanene dikkat et. Tamam. Yapıyoruz. Ben bu işi yapacağım. Hazırlıklı olun. İleri, aşağı ve bütün tuşlara takır tukur basıyorum. Sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. Tavana çarpıyordum. Yanlış yere bakıyormuşum. Bir de buralara demir koymuşlar ulan. Bina tutmayacak ama. Oyun bu olmayıversin o demirler, ne var? Ne var?
Aldım. Gidiyorum. Gidiyorum. Bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Döndüreyim şu lanet olası şeyi. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Giderim. Yukarı. Tam burada. Bulamadığım, geçen de bulamadığım burada. Yukarı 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 yukarı. Çok yukarı. Biri burada. Hayır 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 hayır. Şöyle şöyle böyle böyle. Tık tık. Şık şık şık. Hop.
Seni delmemi ister misin he?
Bunu da hallettik. Devam devam devam. Gidiyorum. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Zikzak çekerek İsmail. Rastık dikerek İsmail. İsmail. Kanlarınızla beni sinir etmeye. Beni sinir etmeyin. YouTube'da böyle görünmek istemiyorum aslında ama. <laughs> Oh, indik birinci kata, tamam tamam. Çok gergin. Çok gerginim. Tamam, yapacağım. Yapmıştım, yapıyordum. Yapıyordum. Sen, sen yapamasaydın ben de sana gülürdüm. Sen, sen yapamasaydın ben de sana gülürdüm. Şimdi bir üst katta değil mi? Lanet olası şey. Hayır, çok yakın girdim. Çok yakın girdim. Yürü. Bu tarafa. Yürü. Güzel. Devam. Şurada. Şu tarafta. Evet. Gidiyorum. Tamam. Tamam. Okey. Let's go. Az kaldı. Az kaldı. Merdiven burada. Evet, merdiven burada. Dön. Dön. İleri. Durma, yürü. Haydi ileri. Aşağı ileri. Aşağı ileri. Evet, harikayım. Harikayım, süperim. Maşallah maşallah maşallah. Az kaldı. Yapıyoruz bu işi. Hazır mısınız? Ben kendim söylüyorum. Telif atmayın lütfen, tamam mı?
Oh. Ne? Ee, özel birisi miyim? I don't know man. I don't know. <laughs> Allah'ım çok gerginim. Oh. Hemen kaydetmeye gidiyoruz, tamam mı? Aa, ne olmuş ki ya? Aa. Ay yazık ya. Tüh. <laughs> Ben sizi tutuyorum. <laughs> Of of, ne oluyor ne oluyor? Ay başım. Abi. <laughs> Gerginlik seviyemi size anlatamam. Anlatılmaz yaşanır. Buyurun memur bey. Ya ne olmuş ya? Orada bir şeyler patlamış. Ee, siz baktınız mı acaba? Haberiniz var mı memur bey? Gerçekten yeto. Birinden birine giriliyor da benim mi haberim yok acaba? Neyse. Burada zaten bir yerde. Allah'ım Allah'ım. Ben bu görevleri yapmıştım. Ben bu oyunu kaydetmiştim. Niye gitti bu oyun şeyleri ya?
Hoş geldiniz Ömer Bey. Sizi tekrar görmek harika.
Sağ ol. Az önce bir kocaman bir binayı patlattım. İnanılmaz ayarsız bir helikopterle. Bir saniye Lara. Lara şu an seninle ilgilenemeyiz seninle. Şu an seninle ilgilenemem. Allah yanlış yere, yanlış yere bakıyormuşum. Nasıl çıkacağım buradan? Şununla mı çıkıyorduk? Şununla. Bu, bu outfit güzel. Allah'ım. Lara. Yürü. Tekrar kontrol etmem şap şart bu arada. La la la. Oley be. İkincide yaptım bu sefer. <laughs> Şöyle ikinci sırada da kaydeden patlatıcı adam.
Neyse Lara'yla da bir date edelim. Basıyorum ya iki saat.
Ömer benim.
Merhaba Lara, nasılsın?
Merhaba Lara.
Ömer ben çok sıkıldım. Biraz eğlenemez miyiz?
Ne demek istiyorsun?
Muhtemelen şu anda bir adamı dövmekle meşgulsündür. Ama ben de biraz eğlenmek istiyorum.
Yok, az önce bir binayı patlattım da.
Beni duyuyor musun? Lütfen gel ve beni yalnız bırakma, tamam mı?
Ezanların saatine.
Hadi bye.
Neler diyor senin ağzın Lara? Ezanların saatine. Neyse gidelim. Ne kadar güzel. Huzurlu bir Kayseri şehri. Böyle parmaklıkların ardına değildi. Bu ne lan?
From the first.
Oha! Çok iyi. Sadece bu şarkılar. Sevgili gönül dostları, geldiğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Müthiş bir detay olmuş bu arada, onu da söyleyeyim.
I have no time for you right now, man.
Okay. Çok teşekkürler. Sonraki yayınlarda ve videolarda görüşmek üzere. Eğer yayınlara gelmek isterseniz aynı isimle beni Kick'te aratabilirsiniz. Artık Twitch'te değiliz. Biz okula geç kalacağız. Niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Yayın bitti. Bay bay.